Ben spikeriniz Hasan Mustan ve sizlerin de çok yakından tanıdığı yorumcumuz sevgili Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız.
Herkese merhabalar.
Evet sevgili seyirciler, Galatasaray mücadelesindeyiz. İşte takımların ilk 11'leri ve saha dizilişleri. Hakem genel kontrolleri yaptı ve düdük geldi, maç başladı. Faul yaptı, serbest vuruş kullanılacak.
Ara pası. Kenarda yardımcının bayrağı havada, offside.
Biraz acele etti koşuda. Bir saniye daha geç çıksa kaleciyle karşı karşıya kalabilirdi.
Abdülkerim. Barış. Mario. Şut pozisyonu. Çok hızlı çıkıyorlar. Orta alanı çabuk geçtiler. Affetmedi ve gol, gol, gol. Rüzgar gibi başladılar maça.
Şöyle bir golü, şöyle bir yeteneği kolay kolay göremeyiz. Çok kıymetli bir oyuncu.
Kaleciyle birebir pozisyonda affetmedi. Tek başına şiir yazdı adeta. Golle başladı mücadele. Sanchez. Eren. Pas istemişti, şimdi aldı. Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Juan. Topla ilerliyor. Destek bekledi. Helton uzun bir top ileriye doğru. Romulo. Victor. Pas geçmedi. Pası aldı. Etrafına bakıyor. Morata. Kenara güzel pas. Lucas. Barış. Barış. Güzel düşünce ama isabetsiz oldu.
Uzaktan çok iyi vurdu gerçekten. Mesafe kavramı yok adamda. Her yerden vurabilecek bir yetenek var.
Mario. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Barış. Barış. Fakat kaybetti topu. İleri oynadı. Matsui. Barış. Araya bir pas tehlike yaratır. İsabetsiz pas rakipte kaldı. Barış. Mario. Yunus. Atak devam ediyor. Topa hamle yaptı ancak rakibi bir müdahale oldu ve serbest vuruş kullanılacak. Bir orta. Romulo. Evet, gerçekten gayreti ve sergilediği oyun övgüler hak ediyor. Bir de güzel golle süsledi bu oyununu. Kontrolsüz girdi ve faul. Sarı kart çıktı ama kartlık bir faul müydü emin değilim. Sen ne dersin hocam?
Sarı kart doğru bence. Hakem kitaba uygun bir karar verdi. Gol olursa maçın rengi değişir.
Ceza sahasını ortaladı. Matsui. Juan. Şut. Vuruş. İsabetsiz. Out.
Sıkı markaja rağmen yine de iyi sıyrıldı, iyi vurdu.
Sanchez. Yunus. Mario. Atak devam ediyor. Barış. 30 dakikalık bölüm geride kaldı. Victor. Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
Barış.
Taç kazandılar. Uzun atış korner etkisi yaratabilir. Silva. Son bir hamleyle kurtardı şutu, kaleci gole izin vermiyor. Devleşti kalesinde adeta. Şimdi ortaladı. Morata. Pas için boşluk arıyor. İlk yarıda son anlar. Kaleyi düşündü. Bir anlık hata pahalıya mal olabilirdi ama sonuç çıkmadı bu kez.
İşte hırslı ve mücadeleci oyuncular hemen kendini belli ediyor. Rakibinden söktü aldı topu ve gitti şutunu attı. Ha, başka türlü de değerlendirebilirdi belki ama bana sorarsan kendisi vurarak en doğru kararı verdi.
Matsui. Barış. Pas istemişti, şimdi aldı. Oyun genişledi. Bayrak kalkmadı, offside yok. Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı. Eren. Lucas. Eren. Barış. Attı şutu. Şut ve gol! Klas bir şut ve kaleci ne yapsın? Bu beraberlik golü için özellikle son birkaç dakikadır inanılmaz baskı yapmışlardı. Ne kadar da fantastik, bir o kadar bombastik bir gol.
İlk yarının son düdüğü geldi ve ilk 45 dakika sona erdi. Evet, 1-1 bitti ilk yarı. Karşılıklı gollerle tamamladık ilk yarıyı. İkinci devrede takımlar birbirlerine üstünlük sağlayabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Galatasaray mücadelesindeyiz. Havadan bir pas düşüncesi. Fantastik bir kurtarış kaleciden. Mario. Silva. İleri oynadı. Aradan bir pas düşüncesi. Savunma müdahale etti ama çok da uzağa gitmedi top. Şut pozisyonunda pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Yunus. Kanatları çok iyi kullanıyorlar. Savunmanın arasına pas düşündü. Kaybetti topu. Juan. Victor.
O bölgede daha dikkatli olmaları lazım.
Çok klas bir pas havadan yerine gidecek mi? Şut ve gol! Buram buram kalite kokan bir gol. Çok çok önemli bir gol bu. Zafere adım adım ilerliyorlar. Topa öyle sert vurdu ki topun kimyası değişti adeta. Olağanüstü bir gol izledik.
Müthiş bir vücut çalımı yaptı ve harika bir gol attı.
Maçtaki ikinci golünü kaydetti. Savunma bu adama karşı çaresiz kalıyor. Durduramadılar şimdiye kadar. Böyle giderse hat-trick uzak değil bence.
79 numara.
Bu golle üstünlüğü ele aldı. Fark bir gol. Bu müdahale sarı kart olarak döndü kendisine.
Biraz daha genişletseler oyun aslında daha iyi olur. Topu bir bölgede sıkıştırmanın manası yok.
Yunus topla ilerliyor. Pası aldı. Lucas.
Lucas. Kaleye! Şutu kalenin yanından reklam panolarına.
Savunma yakın markajda çok etkili. Rahat bir vuruş yapmasına izin vermediler.
Morata topun geçmesine izin vermiyor. Mario. Silva. Matsui. Victor. Morata pasın geçmesine izin vermedi. Barış. Bir asisti var mücadelede. Mario. Romulo. İleri oynadı. Koray Günter. Koray Günter. İsmail. Mario. Ara pası. Kaleye baktı. Gol pozisyonu. Barış. Ayağı kısa paslarla atak hazırlığındalar. Bir şut. Atak olumlu bir sonla bitmedi.
Ne kadar önemli bir golü kaçırdığının o da farkında. Yüzüne bakarsanız hayal kırıklığını görebilirsiniz.
Karşılaşmada 75. dakika geride kaldı. Morata. Baktı kaleye, attı şutu. Uzaklardan bir vuruş geldi ancak isabet yok.
Çok güzel ve organize bir ataktı. Savunma önde kaldı biraz ve offside taktiği yapalım derken az daha gol olacaktı.
19 numara, 4 numara, Matsui. 9 numara. Şık paslar. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Topa değil rakibine bir müdahale oldu ve faul. Bir an gerildi ortam ve hakem o bölgede şimdi.
Hiç gerek yok.
Kaan. Yunus. Kritik bir zamanlama ile kesti pası. Matsui.
Müthiş pas.
Baktı kaleye.
Savunma kurgusu gayet başarılı. Pek açık vermediler. Ona güvenip yeni bir gol arayışındalar ancak orta sahada top kaybı olursa her şey değişebilir.
Mauro. Morata. Victor. Tam ayağı. Ceza sahasında düşürüldü. Hakem gördü mü? Verdi. Hakem penaltıyı verdi. Beyaz noktayı işaret ediyor. Çok net bir penaltı olduğunu söyleyebiliriz. Takımına beraberlik golünü kazandırabilecek mi? Bu gol takımı ateşliyor. Bırakmıyorlar mücadeleyi. Böyle bir fırsatı kolay kolay kaçıracak bir golcü değil zaten. Affetmedi, attı penaltıyı. Hocasının yüzünü kara çıkartmadı. Oyuna girdi ve golünü attı. Teknik direktörün bu hamlesi oyunun seyrini değiştirdi.
Az önce girdi oyuna ve gitti golünü attı. Çok yerinde bir değişiklik olmuş gerçekten de.
Beraberlik golünün ardından santra yapıldı. Abdülkerim pasın geçmesine izin vermedi. Matsui. Silva. Araya bir pas tehlike yaratır. Yunus. Pas istemişti, şimdi aldı. Victor. Şimdi yaptı orta içeriye. Dışarı gitti top. Köşe vuruşu, savunmayı bunaltan bir pozisyon bu. Ortası içeriye doğru. Kaleye bakıyor. Kaleci bırakmıyor. Şık kurtarış.
Şahane bir kurtarış gerçekten. Zor top ama tecrübesini konuşturdu.
Ortası ceza Sahasına. Etkili bir kafa. Kaleyi düşündü, sonuç gelmedi.
Eklenen süre 1 dakika.
Matsui. Çok tehlikeli hareketler bunlar. Ve son düdükle birlikte 90 dakikalık futbol keyfi sona erdi. İki takım da ellerinden geleni yaptılar aslında ancak birbirlerine skor olarak üstünlük sağlayamadılar ve berabere bitti mücadele. Yine de taraftarlar hala coşkularından bir şey kaybetmiş değil. Güzel bir futbol keyfi yaşadık bugün. Evet, taraftarlar yavaş yavaş tribünleri terk ederken bizler de artık son cümlelerimizi söyleyip canlı yayınımızı bu akşam noktalıyoruz. Müthiş bir gece yaşadık. Emeği geçen tüm ekibimiz adına sesimizin ulaştığı herkese iyi geceler diliyoruz. Hoşça kalın.